Olmuyor, böyle olmuyor abi. Hiç mi yetkili yok? Yani mühendisi yok, bir şey mi yok ya? Bu milimetrelik matematik işleri, bu gelişi güzel.
Bu sözle olmaz. Bak ben sözle olmaz. Neyse de bu adama gelip adamların içine karşı konuşsunlar. O adamları
Herkes de olur, o ev olur, bu ev olur, bu ev olur. Oraya düşmesin.
güzelce yıksınlar. Kimse mani olmuyor. Güzelce yıkın ya. Şimdi her tarafı boşaltmış.
Burada duran adamlar bilir ben
Arayın kardeşim, yetkililer kimse muhtarsın. Arayın.
iki, iki, iki aydır ben bu peşindeyim.
Çözüm ya.
Söz çıkın bak.
Bekle.
Gerçi biz çıkmıyor. Memuruz da.
Çıktın vallahi, sen artık çıktın.
Vallahi mı?
Ha.
Abi o zaman oraya iş değil. Ya devlet memurunun kendisi de biliyor. Yani şey çıkması e, yasak.
Minarenin hepsi düşebilir. Yani onu çekerken hepsi düşebilir. Onun için tehlike arz ediyor. Şu anda bir can, canlı bomba gibidir. Kime düşecek de Allah bilir. İlgilenen kişi diyor ki ben bırakıp gideceğim. Ama o da diyor ki her eve hangi eve zarar verirse zararı karşılayacağım. Onlar da razı değil.
Minareyi düzgün şekilde iskelet mi kuruyorlar, iş adam dışarıdan iş arabaları mı geliyor, iş makineleri mi geliyor? Ne yapıyorsa bir şekilde yapsın, kazasız belasız olsun. Bu şekilde yıkılmasını istemiyoruz. Sanki burada deprem oldu.